Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle ne oluyor lan? Ee, bugün sizlerle yine bir server tanıtımı yapacağız. Ee, şimdi şöyle bir server tanıtalım. Aşağıda bulabilirsiniz yine linkini. Ee, hemen is yazıp bir tane ada kuralım. Gördüğünüz gibi bir tane ada kurduk şu an. Ee, warplarına bakarsak parkur eventi var, event var, V I P, V I P alanlar var, arena, market, pasif moblar, saldırgan moblar, bilgi, V I P bilgi, balıkçı, V I P, V I P market ve yetkililer var arkadaşlar. Var o. Ve arkadaşlar yine dediğim gibi server tanıtımı yapıyoruz. Ee, arkadan ses gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Ee, böyle yani. Şimdi e, buranın şey arkadaşlar kurucusu Çatlak herhalde. Çatlak diye biliyorum. Çatlak diye biliyorum yani. Ee, yine bir like bekliyoruz arkadaşlar. dört beş like, iki üç like. Yani e, bu serinin gelmesini istiyorsanız tabii ki yine bu seri ne alaka abi? Ee, böyle server tanıtımlarının gelmesini istiyorsanız düşman aşağı. Gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Ee, görüyorsunuz normal bir adada başlıyorsunuz. Şöyle. Şunları veriyor işte, bir tane ağacımız var. Şunu yazıyor. Yakınlarımızda ağaç var ve spawn yazalım. Şöyle tanıtalım. Şimdi ne? Yönetici Aduka. Çatlak. Vittar kurucu. Vittar'mış arkadaşlar kurucu. Admin. Rehber. V I P rehber. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar warp. Şöyle bir arenaya gidelim. Evet, arena. Arena da böyle arkadaşlar yani. Evet. Ee, şimdi şu şunu chest'e koyalım. Aşağı atlayalım. Merhaba. Ee, görüyorsunuz böyle yani. Bunun yerine keşke burası demir kılıç olaymış. Ay demir kılıç diyorum, taş olaymış. Şimdi bakalım. Nereye gidelim? Markete gidelim. Allah.
Var. Market. Arkadan ses geldiyse tekrardan kusura bakmayın. Evet. Market de böyle arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz. Şimdi göstermeyeceğim fiyatları. Yanlışlıkla gösterdim ama olsun. Burası ikinci katı. Ve burası da Allah. Ve burası da son katı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, evet. Server'ın linkini tabii ki de aşağıda bulabilirsiniz. Atla bakalım. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? Pasif moblar. Bakalım. Ne alıyor lan? Demir alıyormuş. Pasif moblar böyle arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane spawner var. Şurası da herhalde aktif moblar aynen. Oo, adam ençli. Gördünüz arkadaşlar. Allah kırdım. Ee, evet şimdi nereye tanıtalım? Bil, bilgi. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Hadi. Ee, karar verir diyor arkadaşlar. V I P bilgi, V I P bilgi, V I P bilgi. Evet. Normal V I P. Fla üç T L'ymiş. Normal V I P on T L. Otuz sıfır beş. Flash T L. Hı. Her neyse arkadaşlar. Oha lan burası şeyde mi gelmiş? otuz sıfır beşte mi gelmiş? Her neyse şimdi. Bilgiye de gittik. Gittik. V I P bilgiye gidelim. Ne? Sadece bir V I P bilgi. Evet. Mega V I P. Göre altı stack meşe odunu ve taş dolu demir blok kitleri diyor. E, bir M oyun parası, fit, fit komutu, repair komutu, fly ve hut komutunu kullanma diyor. Arkadaşlar evet güzelmiş. Ee, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Allah var. E, balıkçı şöyle V I P marketi de var ama biz giremiyoruz herhalde, yetkililer. V I P, ah, V I P alanlar bunlar arkadaşlar. otuz sıfır beşte almış lan. Event'e gidelim arkadaşlar bir. Event de burası işte herhalde aynen. Evet buraya da tanıttık. Parkur eventi diyor bir dakika. Var parkur eventi. Bir kere deneyelim arkadaşlar parkur eventini. Evet, aa bu kolaymış lan. Lan, lan ne oldu? Oha.
Vay. Allah düştüm. Bak buradan çıkacak. Oha. Evet. Hop. Abi ciddi misin? Gördün. Oha. Ha. Kafalardan zıplayacağız lan. Evet arkadaşlar, bu bu server tanıtımımız da böyle olsun. Ee, like atıp tabii ki de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ee, tabii ki de aşağıda bulabilirsiniz. Bunun linki, bu serverın I P'sinin linki ne alaka abi? Arkadaşlar hala Skyblock'umu izlemediyseniz ee, arkadaşlar tabii ki de bulabilirsiniz. Ee, her neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.